Şam düştü, Esad devrildi ve 61 yıllık Baas rejimi sona erdi ve bu Avrupa ülkelerindeki Suriyelilerin sokaklara dökülmesine neden oldu. Sevinç gösterilerinde bulundular. Esad'ın ülkeden kaçması dolayısıyla ve bu rejimin sona ermesi nedeniyle. Bugün Avrupa ülkeleri ilk tepkilerini vermeye başladılar. İlk olarak Almanya açıklama yaptı ve Suriyelilerin sığınma başvurularını kabul etmeyeceklerini söylediler. Yine Norveç aynı açıklamayı yaptı. Başvuruların askıya alındığını bildirdi. Avusturya hiçbir başvurunun işleme alınmayacağını söyledi. Ve peşinden de İsveç bugün akşama doğru bir basın açıklaması yaptı İsveç Göçmenlik Bürosu ve işlemlerin Suriyelilerden gelecek başvuru işlemlerinin, sığınma başvurularının işleme alınmayacağını söyledi. Ve bununla ilgili de tabii bir tarih vermiyorlar ne zamana kadar ama şu anda yapılan açıklamalar böyle. Tabii ki biliyorsunuz Avrupa Birliği'ndeki bir ülke ve birkaç ülke açıklama yaptığı zaman diğer Avrupa üye ülkelerde aynı açıklamayı, aynı işlemi yapmaya başlıyorlar. Bu demektir ki tüm Avrupa ülkeleri bu başvuruları askıya alacaklar. Tabii İsveç'teki en büyük ikinci parti olan İsveç Demokratları Partisi lideri Jimmie Åkesson önemli bir açıklama yaptı Twitter hesabından ve şunları söyledi. İsveç'teki Suriyelilere verilen oturum izinleri yeniden değerlendirilmelidir şeklinde bir açıklama yaptı. İktidar değişikliğinin arkasında dini gruplar var ve bu değişikliği kutlayan insanlar var İsveç'te. Bunu not ediyoruz ve bunu ülkelerine dönmeleri için fırsata dönüştürmeliler ve iyi bir fırsat olarak değerlendirmeliler şeklinde Twitter'da bir yazı kaleme almış. Bu da ilginç bir açıklama. Şu anda Avrupa'daki birçok ülkenin açıklaması bu şekilde. Bakalım önümüzdeki günlerde hangi farklı açıklamalar daha gelecek. Onları da göreceğiz. Tabi biliyorsunuz Türkiye Dışişleri Bakanı da benzer açıklama yaptı. Suriyeliler ülkelerine dönüş yapabilirler. Baas rejimi denilen bir rejim kalmadı ortada. Artık rahat rahat ülkelerine dönebilirler diye de bir açıklama yaptı. İlerleyen günlerde de bakalım hangi öneriler gelecek, hangi açıklamalar gelecek. Onları da sizlerle tekrar paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik konunun Avrupa'daki yansımaları bu şekilde. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.